Yaz geldi, transfer analizler tabii ki artmaya başladı. Gela Douay'den sonra şimdi de Galatasaray'ın hani o Gela Douay videosunda bahsettiğimiz bir 8 vardı ya, hani adam yiyen, bayağı koşan vesaire Galatasaray için ilaç olacak dediğim oyuncunun adı Wendel'di. Muhabir arkadaşlarımız bu ismi gündeme attıktan sonra bize de ne kalıyor tabii ki. Onların işini onlara bırakmak adına tabii ki isim telaffuz etmedik. O ismin adı, bendeki ismi Wendel'di. Ama dediğimiz gibi muhabir arkadaşlarımız bunu duyursunlar tabii ki. Biz onlar duyurduktan sonra da videomuzu çekelim. Scars of Honor bir fantezi MMORPG oyunudur. Oyunculara ücretsiz bir şekilde kazanmak için para ödemek zorunda olmadan farklı karakter sınıfları ve ırkları arasından seçim yaparak geniş bir açık dünyada maceraya atılma fırsatı sunar. Oyun hem oyuncuya karşı yapay zeka hem de oyuncuya karşı oyuncu içeriklerini barındırır. Zindanlar, baskınlar ve meydan okumalar gibi klasik MMORPG unsurlarını modern grafikler ve yenilikçi oyun mekanikleriyle birleştirir. Biz de sponsorumuza teşekkür ediyoruz ve analiz videomuza hemen geçiyoruz. Wendel nasıl bir isim? Önce bir tanıyalım Wendel. Şöyle bir hafif biyografisine bakalım. Neler yapmış? Ondan sonra da saha içine dönelim. Marcus Wendel Valle da Silva. Hani bir Tete için demiştik ya, bayağı uzun bir ismi vardı. Ben de El Cordobes'lerin üçüncüsü Serdar Kelleci diye. Bu öyle değil. Tete gibi değil. İçiniz rahat olsun. Öyle bir intiba oluşturmasın. Doğum tarihi 28 Ağustos 1997. Doğum yeri Brezilya. Boy 1.80. Severiz böyle orta sahaları. Kulübü Zenit. Sözleşme bitiş tarihi 30 Haziran 2027. Şimdi oyuncu tabii Zenit ile lige ambargo koydu. Onu söyleyebiliriz. Fluminense'de yetişen bir oyuncu Brezilya'da. Fluminense'den yetişen oyuncular iyidir. İyi bir gözü var Fluminense'nin. 2018 yılı başında Sporting Lisbon'a geldi. Burada bir Portekiz Kupası, bir Portekiz Lig Kupası şampiyonluğu yaşadı. 2020'nin Ekim ayında Zenit'e 20 milyon euro karşılığında transfer oldu. Zenit'te üst üste 4 kez lig şampiyonluğu yaşadı. Sonuncusunda Rusya Kupası ile birlikte duble yaptı. 2 kez de Rusya Süper Kupası'nı kazandı. Rusya Ligi'nde Zenit ile 92 maçta 17 gol 18 asistlik skor katkısı var oyuncunun. İyi mi? Oldukça iyi. Neden? Çünkü 8 numara gibi değil bu adam. Nereden başlayayım bilmiyorum ama enteresan bir oyuncu ama Zenit'in ben şuraya taktım kafayı. Zenit bu adamı 20 milyon euroya almış. Galatasaray'a kaça verecek? Yani oyuncuyu beğenebilirsiniz ama fiyat performans hiçbir zaman unutulmamalı. Evet, bazen bir oyuncu işte atıyorum Gela Doué, yani Sacha Boey, 1 milyon euroya aldığın Sacha Boey mükemmel bir iş. Ama 9-10 milyon euroya aldığın Gela Doué için ben mükemmel iş demeyebilirim. Veya işte evet Wendel çok iyi bir oyuncu ama 20 milyon euro, 15 milyon euro bunlar çok büyük paralar. Onu bilmem. Onu Galatasaray'ın tabii ki transfer analiz ekipleri, transfere karar veren kişileri tabii ki bilir. Ama fiyat performans önemlidir transferde.
Şimdi bir Galatasaray kadrosu yapalım. Kalede Muslera, sağ stoper Davinson Sanchez, o da harika bir kupa oynuyor. Finale kaldı adamlar. Sol stoper Abdülkerim, sağ iç pozisyonda Torreira ve sol iç pozisyonunda işte şurada Wendel diye bir oyuncu var. Aranan kan mıdır? Bence aranan kan budur. Önde Mertens, sağ tarafta sol, işte sol tarafta Kerem Aktürkoğlu gidecek deniyor. Barış Alper Yılmaz var, Hakim Ziyech var, Tete var, Yunus var, var da var. Sağ bek Gela Due, sol bek Derrick Köhn, önde Icardi. İşte artık kenarları da varın siz koyun hesap edin. Şimdi burada Galatasaray'ın bir eksikliği vardı. Onu söylememiz lazım. Galatasaray'da dinamik oyuncu orta sahada Torreira dışında bu dinamizmi sağlayamıyordu Galatasaray. Buna rağmen çok iyi ön alan baskısı yapıyordu. Bu bir 8 mi peki? Ya ben böyle 8 az bulunur, öyle söyleyeyim. Çünkü çok net şunu söyleyeyim. Ben hayatımda bunun kadar koşan 8'e çok fazla rastlamadım. Hatırlamıyorum bile, öyle düşünün. Yani bu adam şurada oynatıyorsun ya da burada oynatıyorsun, hiç fark etmez. Torreira, Wendel, Wendel, Torreira fark etmez. Abi herif burada, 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 her yerde. Abartı değil, tamamen gördüğümü söylüyorum. Böyle bir metraj yok ve ben bu adamı tanımıyordum elbette. Hani böyle çok böyle albenisi, çok böyle hani bildiğimiz, ettiğimiz, aman özel olarak izleyelim falan dediğimiz bir oyuncu değil. İzlerken dakika 5 falan ben aynen şu yorumu yaptım. Baba yeter bir dur, daha da maçın 5. dakikası, bu kadar hani motor takmış gibi dolaşmana gerek yok. Ondan sonra maçı tamamlayamazsın. 60'tan sonra dilin dışarıda kalır gözüyle baktım. Dakika 85, dakika 90. Hatta abarttım. Bir tane uzatmaya kalan maçına bakayım dedim. 90'ın da mı üstüne çıkacaksın? Herif oralarda bile bana mısın demiyor. Bir 90 daha oynarım diyor. Ben böyle bir enerji çok az gördüm. Tam Galatasaray'ın aradığı adam mıdır? Tam o adamdır. Yeter ki kenarları doğru oyuncularla süsleyebilesin. Şimdi oyuncunun o kadar çok beğendiğim özelliği var ki hepsini sıralayacağız. Böyle bir hani birinci, ikinci falan demeyeceğim ama Galatasaray stoperi oyun başlatıyor. Şuradan başlatacak. Geldi. Oyunu kuruyor Galatasaray'da Abdülkerim. Wendel gelir. Rakip geldi burada bastı. Bir oyuncu buraya, bir oyuncu buraya, bir oyuncu. Top burada. Top şöyle söyleyeyim. Wendel sürekli pas opsiyonu. Alamadı mı buraya, alamadı mı buraya, alamadı mı buraya. Ya adamdaki enerji inanılmaz bir enerji. Ben inanamadım. Ben bunu sürekli yenileyeceğim. Çünkü bu işlerin hepsini yapmak için enerjin lazım. İnanılmaz bir dinamizm lazım. Bunların hepsini yapıyor. Açı göstermek için dinamizm lazım. Koşu mesafesi dersen Türkiye'de koşu mesafeleri hani çok inandırıcı değil ama çok absürt bir noktaya gidebilir. Oha falan diyebilir herkes. Ve ben inanıyorum Wendel 90 dakika oynadığı her maçta Koşu mesafesinde hep birinci çıkar. Bu istisnasız her maç gerçekleşecek. Tabii orada sadece koşu mesafelerindeki o metraja bakmayacağız. Bir de ısı haritasına bakacağız. Yani o ısı haritasında kapladığı yerlere de bakacağız. Ama şunu belirtmekte fayda var. Şimdi bu tip oyuncuların özel idman metodu olmalı. Galatasaray'ın buraya dikkat etmesi lazım. Yani oyuncuda zaten içgüdüsel bir koşma arzusu, doğru yere hareketlenme arzusu ama bunu eğer ki doğru idmanla süsleyemezsen bu sefer oyuncuyu sakatlayabilirsin. Orası çok büyük bir risk. Galatasaray'ın buna dikkat etmesi lazım. Tabii şimdi alışık olmadığı için Galatasaray taraftarı biraz tuhaf gelecek oyuncu. Nesi tuhaf gelecek onu söyleyeyim. Şimdi sen maç başlangıç planı diyecek ki işte Torreira sağ iç, Wendel sol iç. Maçın bir anında bakacaksın ki Wendel burada. Sonra bir 15 saniye sonra bakacaksın Wendel sağ açıkta. Sonra 20 saniye bakacaksın Wendel sol açıkta. Ve nasıl olduğunu anlayamadığım bir kuvvetle, nasıl olduğunu anlayamadığım bir enerjiyle bunu yapıyor. Dolayısıyla klasik bir 8 gibi algılamayın. Bu ceza sahası içine de girer, ceza sahası dışına da gider, her tarafa gider. Hani bu bir skeç vardı ya, oturma odasına gidersin eşin, yatak odasına gidersin eşin, tuvalete gidersin eşin. Yani nereye gidersen git eşin gibi takılan bir abi bu. <clears throat> Galatasaray için büyük kazanç olabilir. Türkiye'deki orta sahalardaki en büyük eksikliklerden biri şu. Orta saha orijinli oyuncuların, orta saha tabanlı oyuncuların pas kalitesi, pas şiddeti, ben buna çok fazla dikkat ediyorum. Bu adamda mesela pasın şiddeti, pasın kalitesi diye adlandıracağımız nokta oldukça iyi. Ve blok arası görme hastası. Yani şurada rakip geldi. Rakip diyelim ki 4-3-3 basıyor. Wendel topu aldı. Şuradaki blok arası kim var? Mertens oranın en büyük zaten alameti farikalarından birine blok arasını çok fazla denemesi. Asist ve asist öncesi pası çok fazla olur bu oyuncunun. Yani Mertens buralarda dolaşırken zaten ikisi de hareketli. Asimetrik bir şekilde sürekli şöyle kaymalarla çok fazla savunma dengesi bozar bu ikili. Wendel Mertens pas bağlantılarını rakiplerin çok iyi kesmesi gerekiyor. Galatasaray'a önlem alırken inanılmaz bir kuvvet uygulayacak Galatasaray şu bölgede, özellikle şu bölgelerde önümüzdeki sene Wendel gelirse. Şimdi bazı oyuncu vardır çok iyidir ama senin oyununa gelir mi? Mesela Galatasaray'ın en iyi yaptığı işlerden birine ön alan baskısı. Peki Wendel'le ön alan baskısı nasıl yapılır ona biraz bakalım. Galatasaray'ın en önemli yaptığı işlerden biri ön alan baskısı, 3. bölge baskısı. Bu 3. bölge baskısını yaparken evet Wendel çok iyi bir oyuncu olabilir ama Galatasaray'ın yaptığı ön alan baskısına ayak uydurabilir mi? Bunu gerçekleştirebilir mi? Biraz bunu inceleyelim. Burası çok çok önemli çünkü. Galatasaray'ın rakibi 4-2-3-1 gibi sahaya yayılan bir takım olsun. Kaleden oyun başlatsınlar ve biz bir ön alan baskısı simülasyonu yapalım. Galatasaray sahaya 4-4-2 gibi, özellikle top rakipteyken ön alan baskısını 4-4-2 gibi yapan bir takım. Hemen ne yapıyoruz? Icardi'yi buraya, Mertens'i buraya attığımız zaman Galatasaray'ın kenar oyuncularını da rakip beklere çıkarttık.
Galatasaray'ın orta saha oyuncularını, Torreira'yı şu şekilde rakip orta sahaya çıkarttık ve şuradaki rakip dörtlü içinde bekleri şöyle, bekleri şu şekilde ve stoperleri de şöyle attık mı Galatasaray bunu gerçekleştirecek bir ön alan baskısı. Şimdi bu ön alan baskısında Galatasaray şuna kavuşacak. Geçmiş dönemlerde Galatasaray'ın en zayıf bölgesi şu sol iç pozisyondaki Sergio Oliveira'da oynasa, Kerem Demirbay da oynasa burada bir dinamizm eksikliği hissediyordu Galatasaray'da. Bu Wendel biraz daha tabii ki geride konumlanacak. Şu şekilde pas opsiyonlarını Torreira ile beraber kilitlediğin zaman rakibi hiç çıkartmazsın artık. Zaten stoperlerden birini hoca özellikle ilk topu almaya gönderirken şurada buraya göndereceği için diğer stoper de buraya basacağı için Galatasaray rakipleri ve bu Avrupa Kupası'nda da bence böyle devam eder. Avrupa takımlarına karşı bile çok iyi ön alan baskısı yapabilir Galatasaray. Devam eder buna ve bu başka bir oyunu da hayal ettirir. Ben burasının çok önemli olduğunu düşünüyorum Galatasaray için. Şimdi bir de oyuncularda işte stoperde çok baktığımız özellik hemen hemen her mevkide artık olmazsa olmaz durumlardan biri ön sezi kabiliyeti. Oyuncunun ön sezi kabiliyeti oldukça iyi. Yani şuralarda oyun sıkıştı sette diyelim. Rakip şu şekilde Galatasaray'a karşı işte Galatasaray yine 4-2-3-1'de. Burada karambol oluyor vesaire. Bütün oyuncular burada yığılıyor. Topun düşebileceği yeri hesap eden oyuncu çok önemlidir. Yani topa göre açı almak diye bir şey vardır. Pozisyona göre açı almak reboundları sana toplatır. Dönenleri sana toplatır. Bu da tekrar senin seti tekrar organize etmene sağlayan bir faktördür futbolda. İşte bu da Torreira gibi yine bunu çok iyi yapan bir oyuncu. Bir de üstüne Wendel falan oldu mu Galatasaray burada çadırı kurar. Bak çok net söyleyeyim. Galatasaray'ın özellikle sete yerleştiği anlarda top, çünkü arkada da zaten hızlı iki adam var. Şurada hem Abdülkerim hem Davinson Sanchez buraya yerleştiği zaman Galatasaray tamamen merkezi ele geçiren bir takım haline gelecek. Wendel gelirse bu iş baya baya başka bir seviyeye doğru gidebilir. Ha abarttın abarttın evet diyebilirsiniz. Bu kadar da abartma diyebilirsiniz. Bu oyuncunun eksiği yok mu? Eksiği ya bu oyuncunun zaten şimdi iki ayaklı falan diye söylenebilir oyuncu için ama öyle Gele Due için de büyük ihtimalle iki ayaklı falan denilebilir belki, bilmiyorum yarın öbür gün. Öyle yazıyor falan birkaç yerde okudum ben de. Gele Due de çok iki ayaklı bir oyuncu değil. Wendel de sol ayağı biraz zayıf bir oyuncu. Yüksek, yani çok büyük kuvvetli bir sol ayak beklemeyin. Zaten bu adamın eğer ki sol ayağı olsaydı çok üst seviye yerlere gidebilirdi. Onu söyleyeyim. Ama tabii dışını da kullanabildiği için sağ ayağının, o da bir Okan Hoca gibi. Okan Buruk da öyle sağ ayaklı bir oyuncu da asla soluna top değdirtmezdi. Hep dış vururdu. Pası atacağı zaman, orta yapacağı zaman hep dışla yapardı. Tabii bu da oyuncu aslında çocuk yaşlarda kazanılması gereken meziyet olmadıktan sonra da o ilerleyen yaşlarda hiç olmuyor. Benim biraz kafamı karıştıran Zenit maçlarını izlerken unsur bu oldu.
Yani oyuncuda sürekli bir merkezi delme ihtiyacı var. Oyunu bazen kenarlara da itmen gerekiyor ama bu anladığım kadarıyla Zenit maçlarını çok fazla izledim. Zenit maçlarını merkezi çok fazla delmeye çalışan bir oyun stratejileri var. Bir teknik direktör stratejisi olabilir bu. Ama Galatasaray'da oyuna derinlik ve genişliği aynı anda vermeye çalışan bir takım. Yani özellikle bekleri, kenar beklerini çok iyi kullanan bir takım Galatasaray. Burada da oyuncunun o noktadaki dikkati mutlaka çekilmeli. Ama bunu da yapabilecek kalitede zaten bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama buraya da ayrı bir dikkat çekmek istediğim için aldım. İlk kontroller oldukça iyi ama ilk kontrol, evet bazıları çok iyi yapar ama bazı oyuncular vardır ki ilk kontrolleri ikinci hamle için yaparlar. Yani birinci hamleyi ilk kontrol olarak yaptım. İkinci hamlede ne yapacağımın göstergesi de o ilk kontroldür. Bakın şu pozisyonda oradaki stopun ana amacı oyuncu daha top kendine gelmeden, stop yapmadan önce kafasına diyor ki ben bu kenar oyuncusunu geçeceğim ve çizgiye ineceğimi hesap edip o kontrolü o şekilde yapıyor. Dikkat ederseniz sol ayak içiyle kontrolü yapıyor, sağla dürtüyor. Yani burada çok doğru bir iş var. Çizgiye inmek için de bunu yapmak zorundasınız. Oyuncu da bunu yapıyor zaten. Şimdi bu tip pozisyonlar futbolun çok detay kısmı gibi gelebilir. Ya bu mu? Ya evet, gerçekten bu. Futbol bu. Neden bu biliyor musunuz? Top burada oyuncuya geldiği anda siz yanlış topu, siz yanlış stop yaparsanız 2 saniye, 3 saniye kaybederseniz o savunmanın aksiyon kaybedeceği zamanı onlara geri kazandırırsınız. Ama doğru stopu yaptığınız anda, topu birden çizgiye doğru götürdüğünüz anda savunma oyuncusunu da bertaraf edersiniz. Savunma çizgisini de bertaraf edersiniz. Futbol o bir saniyeden geçiyor artık çünkü. O bir saniye içinde o hatayı yaptığınız ya da yapmadığınızla ilgileniyor. O yüzden bu detaylara ben çok fazla takılı kalıyorum. Ha, bu bir de kas ezberi. Çünkü oyuncunun aşırı patlama gücünden bahsedemeyiz. Ama o patlama gücünün sınırlı olduğunu bildiği için de ne yapıyor oyuncu? O ilk kontrolü solla yapıp sağla dürtmek. Hani o biraz hafif bileşik tekniği de bazen konuşturabilmek gibi algılayabiliriz bu pozisyonu. Yine tahtaya geçelim. Rakip yine 4-3-3 gibi dizilen bir takım olsun. Oyunda atıyorum sola doğru birikmiş. Burada yoğunlaşmış. Oyuncu çok enteresan bir şekilde bu yoğunlaşmayı gördüğü anda top kendi takımındaysa hemen kendisini buradaki kaymalarla beraber sağa doğru evrilten rakip için ya da sola doğru hiç fark etmez. Oyuncu hemen kendini demarke halde pas opsiyonu haline çıkartmaya çalışıyor. Bu sana şunu sağlar. Zaten savunma merkezi tamamen yoğunlaşmadan dolayı, oyunun yoğunlaşmasından dolayı buraya doğru kaymış. Senin yapman gereken burada tabii ki bekini Yani şuradan çıkılacak ilk topta Wendel'e çıkarsan Wendel zaten tekte oynamayı da seven bir oyuncu olduğu için hemen şu oyuncuyu çok net bir şekilde görebilir. Bu da tabii ki oyuncunun zekası ile ilgili, oyun zekası ile ilgili başka gördüğümüz bir detay. Şimdi Galatasaray, Erden Bey, Dursun Bey, yönetim kurulu vesaire kurumsallığa doğru giden bir adım. Kurumsallığa doğru giden bir adım diyorum çünkü Türkiye'de kurumsallık yavaş yavaş son 20 senedir falan gelişti kulüplerde. Bu kadar kurumsal olduğunuzu iddia ediyorsanız, biz böyle izliyorsanız kurumsal firmalarda hep yapılan bir şey vardır. Mentor çırak ilişkisi diyelim biz ona. Şimdi Galatasaray tabii ki transfer olur olmaz bilmem ama işte genç oyunculara da sahip bir camia. Guéla Doué diye bir oyuncu aldın. Şurada. Wendel diye bir oyuncu aldın. Atıyorum tamamen, sallıyorum. De ki sözleşme imzalarken Guéla Doué gel bakayım buraya. Geldim. Senin mentörün Wendel olsun. Nasıl bir mentörlük bu? Guéla Doué sen evet top kontrollerini doğru yapıyorsun vesaire, bunlar güzel ama sen kalça kullanmayı bilmiyorsun. Burada kalça kullanmayı çok iyi bilen bir Wendel var. Burada topu saklamayı çok iyi bilen bir Wendel var. Senin mentörün bu olsun. Ondan sonra git, tamamen sallıyorum. Yunus Akgün, evet sen şimdi Championship'te falan oynadın ama burada bir Hakim Ziyech diye bir oyuncu var. Senin mentörün Hakim Ziyech olsun. Oyuncuları eşleştirin. Yani aynı odaya iki tane oyuncuyu vererek böyle bir mentor abi ilişkisinden bahsetmiyorum. Tam bir mentor ilişkisinden bahsediyorum. Bunu yaparsanız oyuncularınızı çok geliştirirsiniz. De ki Hakim Ziyech, Yunus'a antrenman sonrasında yarım saat beraber şut çalışın. Wendel, Guéla Doué, siz de antrenman sonrasında kalça kullanımı çalışın. Bunlar olursa uzun vadede çok büyük kazançlarınız olur. Ondan sonra oradan onu öğrenen Yunus Akgün, oradan onu öğrenen Guéla Doué senin akademindeki Metehan'a ders verir, senin akademindeki Baranlara ders verir vesaire. Bu bir gelenek gibi ondan sonra yıllar yılı götürürsün bu işi. Ben öyle olsun derim. Büyük takımların özelliği şu. Ben bu kadar stoperlerimi gerekirse kalemden o kadar uzaklaştırıyorum ki burada sete yerleşiyorum, değil mi? Doğruyuz. Burada sete yerleştiğim anda ama bazen top kaybı yapacaksın. Futbolun olmazsa olmaz kuralı. Hata yapacaksın. Hata yaptığın anda şundan bahsediyorum. Şu oyuncu topu kaptığı anda, bu stoperler geriye koştuğu anda, bunlar rakip buraya koştuğu anda senin oyuncularının koşu şiddeti nasıl olacak? Torreira ile Wendel nasıl koşacak? Torreira zaten koşuyor değil mi? Wendel, ben böyle bir şey görmedim ya. Yani bunu dedim ya, videonun başında söyledim. Bu videonun ana teması Wendel eşittir dinamizm. Ama doğru dinamizm. Adam geriye şiddetli koşuyu atıyor buraya. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi az evvel o şiddetli koşuyu, o driplingi bu adam yapmamış gibi gidiyor 10 saniye sonra aynı koşuyu buraya atıyor. Bu nasıl bir kuvvet ben anlamış değilim, anlayamadım. Bakın bu pozisyonda da şimdi bir orta saha özellikli oyuncu 8, 6 numara pozisyonunda savunmadan topu alırsın. Alanın olur, zamanın olur. Bunlar sana alan ve zamanı katar. 8 yine kısmen alan ve zamanın 6 kadar rahat değilsindir ama fena değildir. 10 numara pozisyondaki oyuncunun alan ve zamanı olmaz.
Bu da evet bir 8 ama buralarda top alan 8. Dolayısıyla bir 10 numara gibi. Baskı halinde de doğru kararı verebiliyor mu? Topu ayağından kaybediyor mu? Bunlar çok kritik. Bu baskı halinde de top kayıpları çok azalan bir oyuncu. Çünkü topu nereden alacağını, rakiple topun arasına kendini koyabileceğini falan bunları artık ezberleyip yalayıp yutmuş bir adam. Dolayısıyla da çok az top kaybıyla oynayan bir oyuncu. Şimdi Galatasaray dedik ya ön alan baskısı yapıyor. Şimdi rakibi şöyle bir şu pozisyonu şöyle de tahtada da anlatalım. Hani hafiften hatırlayabildiğim kadarıyla sadece şu an. Ya oyuncu gidiyor şimdi şurada ön alan baskısı yapıyor değil mi? Ya şimdi burada oyuncu geliyor takip ediyor. Sonra bak şurada arkaya bir bakış atıyor. Ya diyor ki bunlara neredesiniz oğlum diyor, gelsenize diyor. Sonra bu oyuncu böyle gidiyor. Bu da gidiyor, devam ediyor. Hala bakıyor arkadan destek yok. Yani büyük ihtimalle içinden şunu geçirmiştir. Hay sizin yapacağınız işe demiştir. Hani bunu ispatlayamam ama yüksek ihtimalle bunu dediğini düşünüyorum. Burada Galatasaraylı oyuncuların da Wendel bazen Icardi'nin önünde basar. Gider bunu basar. Senin de buradan gelmen lazım. O baskıya destek vermen lazım. Burada oyuncu çünkü bu doğaçlama baskılarla ilgili ben futbolda olması gerektiğini düşünüyorum. Bunları da yapar. Yine şiddetli koşular, doğaçlama baskılar, baskılar, doğru baskılar bunları falan çok iyi yapan bir oyuncu. Burada şuna bakmak lazım. Galatasaray'ın bu transferde ayıracağı kaynak nedir? 10 bandı vesaire bunlar çok iyi. 10 milyon euro gibi bir paraya bu oyuncuyu alıyorsam ben iyi derim. Ama 10 üstün vermek bilemiyorum. Hani belki orada fiyat performans ne verir, ne götürür, ne getirir. Ama ben oyuncuyu beğendim mi? Beğendim. Galatasaray'ın aradığı, ihtiyaç duyduğu şey neydi çünkü? 8 numaradaki o dinamizm. Oyunun her alanına hükmedebilme, arkadaşlarına liderlik edebilme. Bunların hepsi var. Geriye şiddetli koşu atabilme, pas kalitesi, gerektiği zaman boş koridoru gördüğü zaman şuradan ivmelenebilmesi, sağ açıkta top sürebilmesi, sol açıkta top sürebilmesi, adam eksiltebilmesi, rakibi rahatsız temaslı baskıyla yıldırabilmesi, oyun bilgisi, pozisyon bilgisi bunların hepsi fazlasıyla var oyuncuda. Ayak tekniği, ilk kontroller bunlar çok çok iyi. Benden geçer not aldı. Ben kolay kolay oyuncu beğenmem biliyorsunuz. O yüzden de neye inandıysak onu söylüyoruz. Bu transfere benim geçer notum bir hayli fazla ve ben oyuncunun Galatasaray taraftarını çok memnun edecek, Galatasaray teknik heyetini ve hatta yönetimi çok memnun edecek bir transfer olacağını düşünüyorum. Çünkü bu tip oyuncuların özellikle zaten ligde çok fazla farkını ortaya koyar ama Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Kupası'nda falan oldukça iyi ki bu oyuncuyu almışız dedirttirir bu oyuncu. Tabii ki fiyat performansa açıklanırsa transfer o zaman bakarız. Evet, bir önceki Gele Döey videosunda özellikle hani dediniz ya abi yüzün gülüyordu falan. Güzel oyuncuları alın. Geçen sene işte Fred, Fenerbahçeli Fred hatırlayın. Anlattık bu oyuncu çok büyük fayda sağlar diye. Yeter ki böyle güzel oyuncu alsın kulüpler. Oyuncuyu son olarak şunu da söyleyeyim. Kime benzetiyorsun dersen Fred'in daha çok koşanı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.